On birinci kelime kuyu idi. Tavşanları alıp bir kuyuya koyduğunuzu, onların dışarı çıkmak istemelerine rağmen dışarıya çıkamadıklarını hayal edebilirsiniz. On ikinci kelime merdiven idi. Kuyunun duvarında bir merdivenin olduğunu, hatta kuyudan çıkmak isteyen tavşanların merdivenleri denemelerini ama çıkamayıp düştüklerini hayal edebilirsiniz. On üçüncü kelime ip idi. Merdivene bir ip bağladığınızı, hem de sıkıca düğüm attığınızı hayal edebilirsiniz. On dördüncü kelime masa idi. İpin diğer ucunu bir masaya bağladığınızı, bunu da masanın kaçmaması için olduğunu hayal edebilirsiniz. Unutmayın, saçma resimler her zaman daha kalıcıdır. On beşinci kelime televizyon idi. Masanın üzerine bir televizyon koyduğunuzu hayal edebilirsiniz. Bunun sebebi de televizyon sehpasının olmaması olsun. On altıncı kelime gemi idi. Televizyonun içinden büyük bir geminin çıktığını düşünebilirsiniz. Hatta bu büyük geminin televizyonun içine nasıl sığdığını anlamaya çalışın. On yedinci kelime sandık idi. Geminin ağzına kadar sandıklarla dolduğunu hayal edebilirsiniz. Bu kadar çok sandığın nasıl bu gemiye istif edildiğini anlamaya çalışın. On sekizinci kelime bebek idi. Bir sandığın hareket ettiğini, sizin de içindekini merak ettiğinizden dolayı sandığı açtığınızı ve içinden bir bebeğin çıktığını hayal edebilirsiniz. On dokuzuncu kelime resim idi. Sandıktan çıkan bu bebeğin çok güzel resim yaptığını hayal edebilirsiniz. Bebeğin yüz ve ellerini boyalı görmeyi unutmamalısınız.
Yirminci kelime apartman idi. Bebeğin yaptığı resmi alarak bir apartmana asabilirsiniz.
Gördüğünüz gibi kelimeleri ezberlerken bütün kelimeleri el askısına topladık. Beyne gelişigüzel düşmesini önledik. Yani kelimeleri yer meçhuliyetinden kurtardık. Ve öğrenme işinin içine beynimizin sağ lobunu soktuk. Animasyonlar sayesinde beynin sağ lobu öğrenme işin içine girdi ve dengeli bir öğrenme gerçekleşti. Şimdi sizleri test edeceğiz. Bakalım kelimelerin tamamını ezberleyebildiniz mi?
Birinci kelime neydi? Bunu bulmak için askımız olan ele bakmalısınız. Eliniz ile ne yapmıştınız? Evet, at. İkinci kelime neydi? Atın elinde ne var? Balon. Üçüncü kelime neydi? Balonlar neye takıldı? Ağaç. Dördüncü kelime neydi? Ağacın üstünde ne var? Sepet. Beşinci kelime neydi? Sepetin içinde ne var? Kuş. Altıncı kelime neydi? Kuş neyin üstüne kondu? Uçak. Yedinci kelime neydi? Uçak nereye gitti? Evet, güneş. Sekizinci kelime neydi?
Güneşte ne var? Fil. Dokuzuncu kelime neydi? Fil neyin üstüne düştü? Çatı. Onuncu kelime neydi? Çatıda neler var? Tavşan. On birinci kelime neydi? Tavşanları nereye koydunuz? Kuyu. On ikinci kelime neydi? Kuyunun duvarında ne var? Merdiven. On üçüncü kelime neydi? Merdivene ne bağladınız? İp. On dördüncü kelime neydi? İpin diğer ucunu nereye bağladınız? Masa. On beşinci kelime neydi? Masanın üstüne ne koydunuz? Televizyon. On altıncı kelime neydi? Televizyondan ne çıktı? Gemi. On yedinci kelime neydi? Geminin içi ne ile dolu? Sandık. On sekizinci kelime neydi? Sandığın içinden kim çıktı?
Bebek. on dokuzuncu kelime neydi? Bebek ne yapıyor? Resim. Ve yirminci kelime neydi? Resmi nereye astınız? Apartman.